Merhaba arkadaşlar. Bugün size B1, 1B'yi anlatacağım. 1B'de arkadaşlar şimdiki zamanın hikayesi var. Peki bu şimdiki zaman nasıl yapıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Anlamları neler? Ve örneklerimize geçeceğiz arkadaşlar bugünkü videoda. Bakalım arkadaşlar şimdiki zamanın hikayesine. Arkadaşlar biz şimdiki zamanın hikayesini daima fiillerde kullanıyoruz. Olumsuz istiyorsanız mı, mi, mu, mü şeklinde kullanabilirsiniz. Ma, me yok. Yani şimdiki zamanın grameri gibi. Sonra arkadaşlar yor yani şimdiki zaman ve hikaye d, di ama burada sadece yordu kullanıyoruz. Çünkü burada yor var, o harfi var. Ve arkadaşlar şahıs eklerimizi getiriyoruz. Şahıs eklerimizde bu tarafta yordum, yordun, yordu, yorduk, yordunuz, yorlardı. Bakalım arkadaşlar şimdi anlamlarına. Geçmişte olan ve bir süre devam eden olayları anlatmak için kullanılır. Yani arkadaşlar ben geçmişte bunu yapıyordum. Şimdi yapıyorum veya yapmıyorum hiç fark etmez, sizin tercihiniz. Yani eskiden arkadaşlar rutin olarak ben bu fiili yapıyordum. Ama şimdi belki yapıyorum, belki yapmıyorum. Cümlenizi bu şekilde devam edebilirsiniz. Bakalım, küçükken bahçede akşama kadar oynamak fiilimiz arkadaşlar, oynuyorduk. Yani ben arkadaşlar 5 yaşında, 6 yaşındayken hep bahçede oynuyordum. Ama şimdi oynamıyorum çünkü büyüdüm. Evet, ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Geçmişte gerçekleşmesi çok yakın olup gerçekleşmeyen durumları anlatır. Yani arkadaşlar siz geçmişte fiile çok yakın oldunuz ama bu fiil olmadı, gerçekleşmedi. Nasıl kullanıyoruz? Mesela araba az kalsın adama çarpıyordu. Burada arkadaşlar az kalsın, az daha, neredeyse bu kalıpları arkadaşlar kullanabilirsiniz. Yani adam sokakta yürüyordu ve araba geldi geldi adamla, sonra araba durdu, yani bu fiil gerçekleşmedi. Şimdi arkadaşlar olumlu, olumsuz ve sorularımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, örneklerimize geçelim. Birinci örneğimize bakalım. Üniversitedeyken kitap okuyor muydunuz? Siz şahıs zamiriyle ben soru yapıyorum şimdi arkadaşlar. Fiilimiz var. Fiilimiz var. Olumsuz istiyorsak arkadaşlar, olumsuz istiyorsak mı, mi, mu, mü getiriyoruz. Sonra yor. Sonra bu arkadaşlar soru, soru ekimiz. Yine mı, mi, mu, mü getiriyoruz. Hatta sadece mu getirelim buraya. Sonra dı, du. Sonra arkadaşlar şahıs ekimizi getiriyoruz. Eskiden arkadaşlarıyla kavga ediyordu. Eskiden rutin olarak kavga ediyordu. Şimdi kavga etmiyor. O şahıs zamiriyle kullandı. Biz hiç dışarı çıkmıyorduk. Ama korona bitti. Şimdi çıkıyoruz. Sen çocukken çok ağlıyordun. Sen çocukken çok ağlıyordun ama şimdi ağlamıyorsun. Anneannem gençken çok çalışıyordu. Şimdi çalışmıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.